Evet, eldivenle masaj yapılmasını çok fazla önermesem de e, herhangi bir eleştiriye maruz kalmamak için eldivenle yapacağım masajı. Öncelikli olarak masaj kremi ve avuç içlerini alıp ısıtmam gerekiyor. Isıttıktan sonra da dekolteden başlıyorum. Önce büyük dalga hareketleriyle tüm cilde masaj kremimi yayıyorum. Masajı yaparken öncelikli olarak kas yönlerini ve lenf nodlarını atlamamanız gerekiyor. Şu an hala ısınma halindeyiz. Evet. Artık şimdi başlıyoruz. Bazı noktalarda pres yapacağım. Özellikle lenf nodlarında. Ee, göğüsten de masajımıza başlıyoruz. Masajdaki en önemli kurallardan bir diğeri ise asla el temasını kesmemek. Her noktadan, her çizgiden iki tur geçiyorum. Ellerim birbirini takip ediyor. Çene kemiği çok önemli yüz ovalinin toparlanması için. Ve şimdi lenf nodlarında başlayacağım. Kaşın başlangıcı, alnın ortası ve saç dibi üç nokta. üç saniye baskılıyorum. üç saniye serbest bırakıyorum ve tam üç kez bu hareketi tekrar ediyorum. Kaşın ortası, Ve kaşın bitimi. Sonra şakaklar. Orta parmağımla yine üç saniye baskı, rahatlat, baskı, rahatlat. Göz çukuru. Burada, e, bu doğru noktayı yakalayabilmeniz için çok hafif bir şekilde parmağınızı oynattığınızda buradaki kemiğin bittiği ve, e, gözün başladığı noktayı hissedebilirsiniz. Ve burada da yine oldukça hafif bir şekilde baskılarımı yapıyorum. Ama bu baskıların, e, en önemli özelliği de asla bilek gücünüz değil, beden gücünüzle bunu yapmanız. Şimdi ise tam göz pınarları hafif yukarı doğru çektiriyorum. Bu kez şakaklarda üç parmağımla bası uyguluyorum. Burun kanatlarının yanı, elmacık kemiğinin altı dört parmak. Tam elmacık kemiğini yakalamanız gerekiyor. Ve bakın kulağın alt noktası, başlangıcım ve evet. Yukarı doğru çektirerek bası uyguluyorum. Buradan sonrasında dudağın üstü. Burada çok yüksek bir bası uygulamamanız gerekiyor. Hafif döndürerek ve tabii rahatlatma. Gülme çizgilerinde orta parmağım dudağın kenarında, işaret parmağım burun kanadında ve yüzük parmağım da altta. Ve çene. Aynı dudağın üstündeki gibi yüksek bir bası yapmıyorum. Hafif dairesel olarak buradan çene kemiğine dört parmakla bağlanıyorum ve yine küçük parmağım başlangıç noktam kulak memesinin altı ve köprücük kemiğinin üstündeki boşluk. Şimdi bu noktaları rahatlatmam gerekiyor.
El temasım kesilmeden ve köprücük boşluğu. Bu hareketi bir kez daha alalım isterseniz. Alın. İşaret parmağımla gözaltı, baş parmağımla elmacık kemiğinin altı, işaret parmağımla dudağın üstü, baş parmağımla dudak altı ve yine işaret parmaklarımla yüz ovali. Hepsini kulak memesinin altına topladıktan sonra köprücük çukuruna boşaltıyorum. Bu noktalarda kalp atışlarını hissediyor olmanız lazım. Ben hissediyorum. Modelim, sen de hissediyor musun kalp atışlarını?
Evet.
Evet, kalp atışlarını hissedeceğiniz noktalar kulak memesinin altı, ortası ve üstü. En önemli lenf nodlarımızda. Bu dokunduğum her noktada kalp atışlarını çok rahatlıkla, eğer ki doğru noktaya gelirseniz kalp atışlarını hissedeceksiniz. Ve yüz masajında önemli kuralların, kurallardan bir tanesi de yüze yaptığınız her masajı alından, şakaklardan, kulak memesi hizasından taşıyıp köprücük boşluğuna boşaltmanız gerekiyor. Eğer ki bu hareketi yapmazsanız e, bu kişi masajdan rahatlayarak değil, başı ağrıyarak çıkacaktır. Ama tabii ki bunları yaparken doğru bası ve vücudunuzu kullanarak. Şimdi bakın, bu benim elimle ittiğim bir bası. Ama bu ise bedenimle ittiğim. Bu arada çok önemli fark var. Bedeninizle itmelisiniz. Masajda elleriniz ve vücudunuz tam bir bütünü oluşturmalı. Evet, şimdi biraz daha yüz kaslarını çalıştıralım. Yine ürünümü ısıttıktan sonra tüm yüz geneline dağıtıyorum. Bu sefer küçük, minik, daha sık dairesel hareketler yapıyorum. Her hareketten sonra çalıştığım bölgeyi rahatlatıyorum. El temasını kesmiyoruz.
Ve çene. Orta parmağım ve yüzük parmağımla çene kasını dairesel hareketlerle çalıştırıyorum ve kulak memesinin altında bitiriyorum. Düz olarak yine çenede buluşuyorum ve aynı hareketimi tekrarlıyorum. Ve yine çene başlangıç noktam. Şimdi kulak memesinin, pardon, kulağın tam orta kısmına geliyorum. Her durduğunuz noktada kalp atışlarını hissedin. Düz olarak geri geliyorum. Bu düz gelişler rahatlatacaktır. Ve yine çeneden kulağın üst noktasına gidiyorum. Fark ettiyseniz çene başlangıç noktam olmak üzere çeneden kulak memesinin altı, çeneden kulağın ortası ve çeneden kulağın üst noktasına vardım. Şimdi ise sıra dudak kenarlarından göz çevresine üç nokta. Gözün ortası. Şimdi dudak kenarından gözün pınarı ve dudak çevresi. Dudak çevresindeki kaslar yuvarlak olduğu için evet, gülme çizgileri dudağın üst noktasında birleşiyorum. Ve tabii rahatlatıyorum. Ve burun. Burun da aynı şekilde göz pınarına boşaltılır ve geri döner.
Göz çevresi. Şu minik kaş çekme hareketi ve boşaltın. Son derece rahatlatıcı. Evet. Ve alın. Bekleme noktam şakaklar. Her harekette bekleme noktanız daima lenf nodları olmalı. Ve rahatlattık. Şu hareket, <clears throat> ellerimi birleştiriyorum. Tam avuç tabanlarımla şakaklara geldiğimde şöyle bir itme hareketi yapıyorum. İki kez ve tüm yüzü oluşturduğum atık maddeden arındırmak için köprücük çukuruna boşaltıyorum. Ve tekrar aynı hareket. İtiyorum. Tam şu kısımlarımla bu itme hareketini gerçekleştiriyorum. Bu boşaltım hareketi çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Ee, müşterinizin yataktan, bakımdan rahatlamış bir şekilde kalkması için bunu kesinlikle ve kesinlikle uyguluyoruz. Ve sırtı rahatlatmak, omuzları rahatlatmak. Bu kaslar gerçekten çok fazla yük taşıyor hayatımızda. O yüzden de bu bölgede çok sert olmamakla birlikte çalışmalısınız. Şimdi sırtın arkasına gireceğim. Ama tabii ki bunu nasıl yapıyorum? Önce dışarıda bir gösterelim. Bunun için elinizin üst kısmının da kremlenmiş olması gerekiyor. Sırtın alt kısmına girdiğimde enseden elimi hafifçe çevireceğim. Ama bunu asla sert yapmamalısınız ve olabildiğince yumruğunuzu küçük, çok sıkmadan Bu hareket son derece rahatlatıcıdır. Ve bu hareketin sonunda ellerim düz bir şekilde omuriliği sağında ve solunda konumlanarak boyuna kadar uzanır. Ve burada çekme işlemi gerçekleştiririm. Omzu rahatlatmak çok önemli. Ve bu hareket. Aynı şeyi diğer yöne. Bu arada e, elim, avuç içim kulağı komple kapatıyor. Farkında mısınız? Kulak memesine doğru geliyorum. Evet. Ve ensede işim bitmedi. Parmaklarım bu şekilde. Enseyi rahatlatmaya devam ediyorum. Ee, tabii ki omuriliğin üzerine gelmiyorsunuz. Sağında ve solunda kalarak şimdi başı rahat bırakıyoruz. Hareket yok sizde. Evet. Hafif kaldırarak total rahatlatıyoruz müşterimizi. Aynı itme hareketim ve yine boşaltım nodum. Ama bu sefer boşaltım noduma bir yenisi eklenecek. Çünkü omuzlarda da çalıştık, sırtın arkasında da çalıştığımız için bu sefer koltuk altlarına da, buradaki lenf nodlarına da hafif bir bası uygulamalıyız. Ve masajın finaline geldiğimizde saç diplerinden hafif bir titretme hareketiyle tüm enerjiyle saçlarından çıkmalıyız. Şimdi size e, göz çevresine yapmanız gereken masajı tekrarını geçeceğim. Göz çevresi birazcık farklı ve hassas bir bölgedir. Tabii ki bunun için Histomer'in iLife yeni ürününden destek alacağım. Çünkü son derece etkin bir ürün. Ve masaj süresince de hiç elimin altından eksilmeyecek.
Göz çevresinde öncelikli olarak şunu unutmamamız gerekiyor. Göz çevresindeki lenf dolaşım sistemi bu yönde hareket eder. Yani dıştan içe doğru, dıştan içe doğru. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ee, bu kaz ayağı bölgesinde kullandığınız tüm ürünler lenf dolaşım sistemiyle zaten göz pınarına kadar gelecektir. Göz çevresinde masaj yaparken kesinlikle sert hareketler uygulamıyoruz ama önemli lenf nodlarına basıyı da unutmuyoruz. Evet, başlayalım şimdi. Önce ısınma hareketlerimiz. Ben böyle diyorum. Biraz daha yavaş yapayım bu hareketi. Evet, orta parmağımla. Evet. Aslında birbirini takip ediyor. Evet. Ve kaştan başlıyoruz. Bakın, çok minik hareketlerle aslında göz kapağının burada oynamaması gerekiyor. Göz kapağını bile hareket ettirmeyecek şekilde buradaki kaş kasını çalıştırıyorum. Evet. Aynı şekilde sol gözümü de yapıyorum. Şimdi göz çevresinde minik dairesel hareketler. Ve tabii ki bunu yaparken şu göz çukurunda hafif bir bası meydana getiriyorum. Ve tabii ki göz pınarında. Göz çevresinde yine Minik mıncıklama hareketlerimiz ve sonra rahatlatma. Ve tabii ki olmazsa olmazlarımız sekiz hareketleri. Küçük sekiz, büyük sekiz. Aşağıya giderken hafif baskılı, yukarı gelirken biraz daha hafif yapıyorum. Kaşı alına doğru ve sonra yine rahatlatma hareketleri. Göz çevresindeki lenf nodlarını tekrardan bir hatırlayalım. Göz pınarı, şakaklar, kalp atışlarını hissediyorum. Lütfen siz de hissedin. Göz çukuru. Bunlar en önemli lenf nodları. Burada çok hafif göz bebeciğine bası uyguluyorum ama çok hafif. Tüm bedenimle. Ve yine aynı basıyı avuç içlerimle göz çevresine uyguluyorum. Ve göz çevresi masajımı yine boşaltım nodum olan köprücük kemiğinin çukuruna bırakıyorum. Yüzdeki lenf nodlarından sonra tabii ki bununla bitmiyor. Vücudumuzda yüzlerce lenf nodu var. Ama bizim için en önemli olan bu bölge ise eğer kafada da e, önemli lenf nodlarına bası yaparak rahatlatmalıyız. O yüzden bunun için de yüzü bitirdikten sonrasında kafaya geçiyoruz. Bunda kaş ortasına baş parmaklarımı şu şekilde yerleştiriyorum ve her bir noktaya bası yapıyorum. Kaşın ortası, alın ortası, saç dibi ve tepe çakraya kadar bu şekilde gidiyorum.
Ve tabii ki yine hatırlatalım. Bileğinizle değil, vücudunuzun basısıyla ilerlemelisiniz. Ve tepe çakraya geldikten sonra birer parmak aralıklarla yanlara doğru açılıyorum. Kulağın üst bölgesine gideceğim. Ortada bir parmak boşluk var ve ben sağ sol yaparak ilerliyorum. Ta ki saç dibine gelene kadar. Evet. Eğer ki total rahatlamasını istiyorsak müşterimizin, bunların hepsini yaptığımızda emin olun ki sonsuz mutlulukla kalkacak bakım yatağınızdan. Evet, bitti. Şimdi kulaklar. Bakın, parmaklarımı böyle ayırıyorum. Kulakları içine alıyorum ve baş parmaklarımla saç dibinden kulaklarla birlikte kafa derisini hareket ettiriyorum. Evet. Bu hareketi elimi tam tersi çevirip bütün kafatasını avuçlayarak yapıyorum. Ve tabii ki hafif saç çekme hareketi tepe çakraya kadar. Bunun için kişinin asla acı çekmemesi gerekiyor. Bunun için de size gösterebileceğim yöntem, par-, orta parmağınızda kalın bir şekilde alıp kendinize doğru çok hafif çekmeniz. Asla sert değil. Ve bu masajı da sonlandırırken saç uçlarından enerji boşaltımını yapıyoruz.